Şimdi sen e, birazcık olsa da görüyorsun ama biz senin e, anaokulundan itibaren kaynaştırma eğitimine verdik. E, görmediğini ilk fark ettiğin zamanı hatırlıyor musun?
Hmm, güzel bir soru.
Güzel bir soru gerçekten. Şimdi şöyle arkadaşlar.
Bu arada çok affedersin. Hani kaynaştırma eğitiminin ne olduğuna da ufak bir değinirsen.
Ona çok kısa değinirim. O eğitim konusu biraz daha bence farklı bir video.
Aha. Hani cevabını anlamak için karşı taraf.
Çünkü bu video çok uzar. Aynen, kaynaştırma eğitimini hemen anlatayım. Arkadaşlar, kaynaştırma eğitimi dediğimiz şey, e, engelli biri eğitim alacağı zaman önünde iki seçenek olur. Biri engelliler okuluna gitmek, işte körler okulu gibi yani ya da başka bir ifadeyle görme engelliler okulu gibi. E, ya da herkesin gittiği okullara gidersiniz ve engelsiz akranlarınızla eğitim alırsınız. Ben kaynaştırma eğitimi diyoruz bu e, ikinci yola, herkesin gittiği okullara gitmeye. Kaynaştırma eğitimi aldım. Annem ondan bahsediyor. Görme engelli olduğumu ilk ne zaman anladım? Bu güzel bir soru. Şimdi ben çocukken hatırlıyorum, annemler bana anlatmaya çalışıyordu engelli olduğumu. İşte sen hani görme engellisin gibi. Tam olarak nasıl anlattıklarını bilmiyorum ama gayet güzel bir biçimde e, anlatıyorlardı. Ama ben anlamıyordum. Çünkü azıcık hani ya yüzde bir bile olsa bir şeyleri görüyorum ya, kendimi görüyor zannediyordum. Onun böyle e, önemli bir görme kaybı olduğunun farkında değildim. Ta ki okula başlayana kadar. Okula başladığımda birinci sınıftayken e, şöyle bir şey olmuştu. E, ben birinci sınıfa başladığımda zaten o hani daha detaylarına gireriz eğitimle ilgili video çektiğimizde ama e, öğretmen beni sınıfında çok fazla istememişti ve işte ben bu çocuğa acıyarak bakıyorum gibi bir ifadesi olmuş hatta. Ve benimle hiç iletişim kurmamıştı e, bir yıl boyunca. O yüzden işte e, sınıftaki hiç kimse de benimle iletişim kurmuyordu. Çoğunlukla yalnız kalmıştım e, ilkokul birdeyken. Aslında o zaman böyle bunun e, yani farklı olduğumu o zamanlar anladığımı hatırlıyorum. Ve işte böyle şey olmaya başlamıştı. Yani ben de en, görme engelli olmak o zamana kadar e, çok fazla bir anlam ifade etmiyordu. Ama birinci sınıfı bitirdikten sonra sanki buna üzülmem gerekiyormuş gibi, e, bu durum kötü bir durummuş gibi bir algıya sahip olduğumu hatırlıyorum. Ve bu da tamamen e, aslında çevrenin getirdiği bir şey olmuştu. Yani aslında orada işte e, körlük ve engellilik kavramlarını anlatmıştım ya. Yani e, körlük dediğimiz şey tamamen kişideki o görmeme durumu ama engellilik engellenmiş olma durumu. Ya aslında engelli olduğumu orada fark ettim. Körlüğümü de biliyordum. Çok anlam veremiyordum. Ama orada ya ilk defa engelli olduğum yer aslında şeydir. <laughs> İlkokul birinci sınıftır. Yani çünkü e, engelli olduğum için belki de uğradığım ilk ayrımcılık oydu çünkü.
Ya yani körlüğüne değil engellendiğine mi üzüldün yani?
Evet, aslında o engellenmişlik durumuna üzüldüm.